Esselamu Aleyküm kardeşler. İnşallah bizler bugünkü Nurul İzah dersimizde Babu Kada'il Fevaiti, kaçmış olan namazlar, faite olan namazların kazasıyla alakalı bir bab okuyacağız. Evet, hükmü tertip, tertibin hükmü. Şimdi Bismillah diyelim ve okumaya başlayalım. Diyor ki et tertibu beyne faiteti, bu kaçan namazlar arasında tertip, vel vaktiyeti ve vakit namazı, yani kaçan namaz ve bu vakit namazı arasındaki tertip, bir de ve beynel fevaiti, o kaçanlar arasında birden fazla kaçan namazlar arasındaki tertip mustahikkun, müstahaktır, vaciptir anlamında. Mustahakkun. Şimdi bakın buraya dikkat edelim. Diyelim ki sabah namazını kaçırdınız ya da herhangi bir vakit namazını kaçırdınız. Kaçtıktan sonra başka bir namaz vakti girdi. Şu anda o namazı siz eda edeceksiniz. Ama ilk başta kazayı yapıp da sonra o namazı mı eda edelim? Yoksa o vakit namazını kılıp sonra kazayı kılabilir miyiz? Musannif diyor ki et-tertibu, tertip, beynel faiteti, kaçan namaz ile, bakın burada müfret kalıbında kaçan namaz ile vel vaktiye, bir de vakit namazı arasında tertip mustahakkun, müstahaktır, vaciptir. Yani kesinlikle tertipli kılmak zorundayız anlamında. Yani misalen sabah namazını kaçırdınız, sabah kaza etmeden öğleyi kılma anlamında. Bir de ve beynel faiteti, peki kaçan birçok namaz arasında tertip var mı? Misalen sabahı kaçırdık, öğleyi kaçırdık, ikindiyi kaçırdık. Bunları kaza ederken yine o sıraya göre mi kaza edeceğiz yoksa karışık yapabilir miyiz? Yine hayır. Ve beynel faiteti mustahakkun. Yine o kaçan namazlarda birbiri arasında tertip mustahaktır, vaciptir anlamında. Diyor ki ve yeskutu, düşer, bi ahadi selâseti eşya. Üç şeyden biriyle tertip düşer. Aşağıda zikredeceğimiz üç şeyden biri olursa tertip düşer. Birincisi dîkul vaktil mustahabbi, müstahap olan vaktin daralması durumunda filesah, sahih görüşe göre müstahap olan vaktin daralmasıyla tertip düşer. Bu şu demek, misalen diyelim ki kişinin üzerinde öğle namazı kazası var. Öğle namazı kazası var. Geldik ikindi namazına. Şimdi ikindi namazında biz diyoruz ki bu adam kazayı kılarken önce öğleyi kılacak, sonra ikindiyi kılacak. Önce ikindiyi kılsa olmaz. Şimdi fakat burada düştüğü bir durum var. Dikul vaktil mustahab vakit daralırsa o zaman kılabilir. Yani misalen ikindi vaktinde biz söylemiştik ki güneş doğmasına böyle yaklaşık bir 40 dakika, yarım saat öncesinde ikindi namazın müstehap vakti bitmiş oluyor. Artık kerahat vakti var. Şimdi bu vakitte de zaten ikindi namazı kılınabiliyor.
Lakin müstehap olan vakit o değil. Müstehap olan vakit o güneş böyle tam sarı olmadan önce, tam sarı böyle kırmızıya yaklaşmadan önceki vakit daha müstehaptır. İşte bu vakit, bu müstehap vakit daralırsa, yani bu kerahat vaktine girilecekse misalen, ondan öncesinde hemen ikindi namazı da hemen kılıp daha sonrasında öğle namazı kılınabilir. Yani bu durumda tertip düşer. İkincisi ve nisyen, unutmayla da düşer. Yani bir kişi misalen unuttuğu vakit tabi bu tertip de düşmüş olur. Burada sorumluluk kalkar. Zaten şeriatta unutan kişi, uyuyan kişi, bayılan kişi, çocuk olan kişi, aklını kaybeden kişi, bunlar hepsi mükellefiyeti olmayan kimselerdir. Rabbena la tuahizna in nesina ev ahtana. Rabbim bizleri sorumlu tutma. İn nesina, unutursak, ev ahtana, ya da hata edersek bizleri sorumlu tutma. Ayetinden dolayı da bu nisyan tertibi yine düşürüyor. Ve izâ sâratil fevâitu sitten, kaçan namazlar 6 olursa, yani 6 vakit olursa gayrel vitri, tabi vitir dışında 6 vakit olursa fe innehu zira o vitir la yuaddu muskiten, düşürücü olarak sayılmaz. La yuaddu sayılmaz. Muskiten düşürücü olarak. Fe inne ne kadar lezime tertibu, tertibi lazım gelse de vitir de tertipli bir şekilde kılınması lazım gelse de o düşürücü olarak sayılmaz. İşte namaz, kaçan namazların 6 vakit olması, 6 ve üstüne çıkması durumunda da yine tertip düşmüş oluyor. Mesela diyelim ki öğleyi kaçırdınız, ikindiyi, bir de akşam namazını kaçırdınız. Daha doğrusu tabi bu sırada 3 vakit etti bakın. Öğle, ikindi, akşam. Bu üçü arasında tertipli kılacaksınız. Yani mesela yatsı namazında diyelim ki kaçan bu 3 namazı kaza edeceksiniz. Önce öğle namazını kılacaksınız. Sonra ikindiyi, sonra akşamı. Bakın bu kazaları kendi arasında tertipli yaptınız. Daha sonra yatsıyı kılacaksınız. O zaten kaza değil. O da o vakitte eda edeceğiniz namaz. Ama kaçan namazlar 5'in üzerine çıkarsa, yani 6 olursa, ve izâ sâratil fevâitu sitten, 5'in üzerine çıkıp 6 olursa, tabi gayrel fitri, bu hesaba vitir namazını katmıyoruz. Her ne kadar o da kılınırken tertibe riayet edilse de vitir namazını katmadan kaçan namaz vakti 6 tane olduğunda bu durumda yine bu tertip düşmüş oluyor. Yani misalen bir kimse diyelim 2-3 gün bayılmış olsun vesaire. Yani bu kişi diyelim ki bu namazları kaza etmek istedi. Bu namazları kaza etmek istedi. Ya da herhangi bir durum oldu, namaz kaçırdı 2 gün boyunca. Şimdi bu adam altın vaktin üzerinde namaz kaçırmış oluyor. Burada artık tertibe riayet etmeyebilir. Yani önce ikindiyi kılıp sonra öğleyi kılıp sonra sabah sonra akşam vesaire yapabilir. Evet.
Demek ki bu üç şeyden biriyle tertip düşüyor. Bunlar olmadığında tertibe riayet etmek mustahaktır, vaciptir. Evet. وَلَمْ يُعِدِ tertibu, tertip geri dönmez. بِعُودِيَ اِلَى الْقِلَّةِ. Bu o kaçan namazların, faitelerin aza dönmesiyle, aza avd etmesi, dönmesiyle tertip geri gelmez. Diyelim 10 rekat namaz kaçırmışsınız. Üzerinizde kaza var. 10 rekat. Şimdi normalde kıldığınız bu namaz 5'ten fazla, yani 6'dan daha çok, 6 ve 6'nın üzeri olduğu için burada tertipsiz kılabiliyorsunuz. Peki aklımıza şöyle bir soru gelebilir. Diyelim ki 4 vakiti kıldık, 6'ya düştü. Bir vakit daha kıldık, 5'e düştü. Bakın 6'nın altına düştü. Bu aza dönmekle yine tertip düşer mi? Hayır. Zira o sizin boynunuza sabit olduğunda zaten 5'ten fazlaydı. Hüküm orada verildi yani. 5'ten fazlaydı. Artık yani burada tertibe riayet etmeden kılabiliyoruz. Yani burada söylemek istediği şu: وَلَمْ يُعِدِ tertip. Bu tertip geri dönmüyor. بِعُدِ اِلَى الْقِلَّةِ. Aza geri dönmesiyle, sayının azalmasıyla tertip geri dönmez. وَلَا بِفَوْتِ حَد۪يثِهِ, yeni kaçırdığı, yani yeni olaraktan bir namaz kaçırmasıyla da بَعْدَ sittin kadimetin, önceden kaçırdığı 6 rekata ek olarak, önceden kaçırdığı 6, daha doğrusu estağfurullah 6 vakte, rekat değil de 6 tane namaza, 6 vakte ek olarak, yeni olarak da bir tane daha kaçırmasıyla yine tertip geri dönmez. Alel esahi fîmâ, her ikisinde de yani killete dönmesi, bir de yeni namaz kaçırılmasındaki tertibin geri dönmemesi hususundaki sahih görüş üzerine de bu böyledir. Şimdi mesela bu birinci kısımda bir kişi bir namaz kaçırdı diyelim. Bu adamın kaçırdığı namazların sayısı 8 oldu, 10 oldu. Sonra kaza başladı karışık bir şekilde ve 5'e düştü. Şimdi şöyle düşünebilir. O 5 tane arasında acaba tertip mi yapacağım? Hayır. Bunu da tertipli yapmaz. Yani tertip geri dönmez. Çünkü en başta zaten o 5'in üzerinde, yani daha doğrusu 6, 7, 8 şeklinde boynuna kaza oluşmasıyla tertip baştan düşmüş oluyor. Ya da yeni kaçan namazlar eklenmesiyle bir kişi şöyle düşünebilir. Acaba bu yeni kaçan namazlar arasında tertip mi yapacağım? Yok. Onlar da eskisine hamledilerek yine tertip düşmüş oluyor. Evet.
Şimdi musannif diyor ki velev şayet salle fardan farz namaz kılsa zâkiren faiteten, yani o kaçırmış olduğu namazı hatırladığı halde farz bir namaz kılsa, velev vitren, velev ki bu vitir namazı dahi olsa, bu durumda fesede farduhu fesaden mevkufa, farzı fasit olur. Farzı fasit olur. Fesaden mevkufa ama askıya alınmış bir şekilde, mevkuf, durulmuş bir şekilde farzı fasit olur. Yani bakın henüz bozulmuyor. Askıya alınıyor. Diyor fein şayet haraca vaktul hamiseti, 5. namaz vakti çıkarsa mimme sallahu ba'del metruke, o terk etmiş olduğu, yani o kazaya bırakmış olduğu o namazdan sonra, yani kazaya bırakmış ve kılmamış, farzdan devam etmiş. İşte o namazdan sonra kıldığı namazların vakti 5 vakit, yani 5. vakitte çıkarsa, yani üzerine 5 tane daha namaz kılmış. Zâkiren leha, yani yine o kaçırmış olduğu o metrukeyi, onları hatırladığı halde sahhat cemi'uha, bütün namazları sahih olur. Fela tebtulu bi kazâil metruketi ba'de. Artık bundan sonra o terk etmiş olduğu kazayı kılmasıyla, kaza etmesiyle, yani daha doğrusu o namazı kaza etmesiyle fela tebtulu, artık o geçen namazlar da batıl olmaz, kazası da batıl olmaz. Şimdi burayı anlatalım inşallah, bir de okuruz. Burada söylemek istediği şey şu. Diyelim ki sabah namazını kılmadınız. Boynunuzda sabah namazı var. Şimdi normalde ne yapmanız lazım? Önce sabah kaza edip sonra öğle namazıyla devam edeceksiniz. Ama hatırladığınız halde tuttuğunuz öğle namazıyla devam ettiniz. Bu durumda bu öğle namazınız fasit oluyor. Ama mevkufi bir fasitlikle. Yani tam batıl olmuyor. Tam batıl olmuyor. Mevkufi bir fasitlikle fasit oluyor. Yani bu şu demek. Öğleden sonra tutup da o kaçırmış olduğunuz namazı kaza ederseniz öğle namazı bozulacak. Hangi şey yapar? Kişi durur. Daha o namazı kaza etmez. Öğle fasit oldu bir. Sonra ikindi kılar, tertibe riayet etmedi. Bu ikindi de mevkufi bir fesatta fesat oldu. Sonra akşamı kıldı 3, yatsıyı kıldı 4, diğer günün sabah namazı kıldı 5. Bakın ve in haraca vaktul hamise mimme salla ba'del metruke. O ilk başta o kaza olarak sabah namazı terk etmişti. O kazasını terk ettiği bu namazdan sonra 5. vakitte çıkarsa zâkiren bunları hatırladığı halde sahhat cemi'a. O mevkuf olarak askıya alınan 5 vakit namaz bakın 5'in üzerine çıktı. Sanki o 5 tanesi kaza hanesine yazıldı gibi düşünebiliriz ve artı o önceki kaza toplam altının üzerine çıktı. Bakın tertip artık düştüğü için o 5 tane namaz yerine gelmiş oluyor ve artı bu 5 namazdan sonra kişi artık terk ettiği namazı kılar.
Buraya çok dikkat. Bu kısma çokça dikkat edelim. Diyelim ki siz sabah namazını kaçırdınız. Öğle namazı vaktinde diyelim ki ilk başta şey kılmadan, yani ilk başta sabah kılmadan öğleyi kılarsanız, yani o sabah terk edip öğleyi kılarsanız bu durumda artık onu kaza etmeyin. Ederseniz ondan önce kıldığınız farzlarınız batıl olacak. Şimdi burada yapmanız gereken şu: bir gün bekleyin. Yani 5 vakit namaz çıksın. Çıktıktan sonra artık kaza edebilirsiniz. Çıktıktan sonra bu namazı artık kılabilirsiniz. Evet. Ha bu 5 vakit çıkmadan önce diyelim ki o namazı kaza etseniz ondan öncekiler fasit oluyor. Artık mevkufluk düşüyor. Direkt fesat baki oluyor. Ve inşayet kadal metrukete. Terk edilmiş namazı kaza etse kable hurucu vaktil hamise, 5. vakit çıkmadan önce terk etmiş olduğu o namazı kaza etse batala ve suma sallahu mutezekkiren kabla. O namazdan önce hatırlıyor olarak kırmış olduğu o namazların vasfı batıl olur ve sâra neflen, nafileye dönüşmüş olurlar. Diyelim ki sabah namazını kaçırdınız. O sabah namazını kılmadan onu terk edip öğleyi kıldınız. Sonra ikindiyi kıldınız. İkindiden sonra tutup bu namazı kaza ettiniz. Bakın henüz 5 vakit çıkmadan. Bu durumda yani 5. vakit çıkmadan önce tutup da bu namazı kaza ettiniz. Ondan önce kıldığınız öğle ve ikindi namazının vasfı batıl oluyor. Kendileri değil. Yani o namaz batıl olmuyor, vasfı batıl oluyor. Vasıf da farziyet vasfı vardı. Farziyet batıl oluyor. Bu durumda nafile dönüşmüş oluyor. Burada mütezekkiren kaydını getirmesi, yani hatırlıyor olduğu halde getirmesi zaten hatırlamayan bir kimseden tertipte düşmüş olduğu için direkt sahih oluyor. Hatırladığı halde yaparsa bu durumlar vakı olur. Kısacası iki ibareyi göz önünde bulundursak, felev diyelim ki felev salla bir kişi kılsa farzdan bir farz namaz zâkiren faiteten, o kaçırdığı namazı hatırlayarak onu kılmadan farz kılsa velev vitren, bu vitir bile olsa fesada farzuhu, o farzı fasit olur kıldığı o farz namazı fesaden mevkufa, mevkufi bir fesatla, yani askıya alınır sanki. Ve in şayet harace vaktul hamise, diyelim hala da kılmadı, 5. vakit çıktı. Ve in şayet harace vaktul hamise, 5. vakit çıktı mimme salla ba'del metruke, o kazasını terk ettiği namazdan sonra kılmış olduğu namazlardan 5. vakit çıktıysa zâkiren la, onları hatırlayarak sıhhat cemi'a, bütün namazları sahih olur. Felâ tebtulu bi kazâil metruketi ba'de. Artık bundan sonra, yani bu 5. vakitten sonra kazayı terk etmiş olduğu namazı kaza etmesiyle artık batıl olmaz. Bütün namazlar yerine gelir. Ha bu 5 vakit çıkmadan önce bu kazayı kılsa, yani terk ettiği o namazın kazasını kılsa Bu durumda ondan önce kıldığı farzlar batıl olacaktır. Ve in kadar metrukete, bakın şayet terk ettiği namazları kaza etse kable huruci vaktil hamise, 5. vakit çıkmadan önce kaza etse batale, batıl olur. Vasfu ma sallahu mutezekkiren kable, o namazdan önce hatırlayarak kılmış olduğu namazların vasfı batıl olur. Ve sara neflen. Tabi o namazlar nafile yerine geçmiş olurlar. Evet. Şimdi musannif diyor ki ve ize kesuratil fevaitu, eğer kaçan namazlar çoğalırsa, çok olursa, diyelim 10 vakit namaz kaçırdınız. Yahtacu litta'yini kulli salatin, her namazı tayin etme, belirlemeye ihtiyaç duyar. Yani sen hangi namazı kılıyorsun? Mesela geçen günün öğle namazını ya da falan kes gün kılmadığım ikindi namaz şeklinde kalbinden kişi tayin yapmaya ihtiyaç duyar. Fe in erade teshilel emr, zira işi kolaylaştırmak isterse aleyhi, yani üzerine işi kolaylaştırmak isterse ne ve niyet eder evvele zuhri aleyhi, üzerine olan ilk öğle namazına misalen, ev ahirehu ya da son öğle namazına şeklinde niyet ederek yapar. Yani burada demek istediği şu, normalde diyelim ki bayağı bir namaz kaçırdınız. Burada gün gün hangi namazın hangi vaktini kaçırdığınızı tayin etmeniz lazım diyorum musannif. Ama bu bazen çok, eğer sayı çok artarsa zor olabilir, hatırlaması da zor olur. Bu yüzden kişi işte üzerine işi teshil etmek, kolaylaştırmak isterse şöyle yapar. Yani ilk kıldı, işte ilk olarak terk etmiş olduğum, ilk olarak kılmadığım öğle namazının kazası şeklinde kalbinde niyetini getirir. Yani ilk olarak. Ya da son kılmadığım öğle namazı. Zaten burada tertip düştüğü için ilk ya da son olması önemli değil. Böyle yaptığında hem tayin yapmış olur. Yani zaten burada tayini yapıyor. En son neyi kaçırmışsa onu kaza ediyor. Ya da en ilk neyi kaçırmışsa onu kaza ediyor. Bu şekilde tayin gerçekleşmiş oluyor. Ve keze savmu, oruç da böyledir. Min Ramadaneyni. Her iki Ramazan'da kaçırdığı oruçlar da böyledir. Mesela birkaç Ramazan boyu oruç kaçırmış olsun. Burada da yine tayin yapacak. Felankes Ramazan ayının orucu şeklinde. Yani burada da yine işi kolaylaştırmak adına işte ilk kaçırdığım Ramazan'ın şu orucu şeklinde niyet edebilir. Ala ahadi tasiheynil muhtelifeyn. İki farklı tasihten bir tanesi üzerine bu oruçta da hüküm böyledir. Ve yu'zeru men esleme bidaril harb bi cehleti şerai'a. Diyor ki ve yu'zeru, özürlü sayılır. Men o kimse ki esleme, Müslüman oldu, bidaril harb, Darul Harp'te bicehli, estağfurullah az önce dilimiz sürçmüş. Bicehli cehaletinden dolayı eşşeraiya, şeriatın bazı konuları hususlarının cehaletinden bilmediğinden dolayı Darul Harp'te Müslüman olan bu konuda özürlü sayılır diyor. Şimdi musannifin demek istediği şu: Darul Harp'te bir kişi Müslüman oldu, yaşadığı beldede Müslümanlar yok. Yani İslam şeriatına maruz kalamadığı bir yerde. Bu durumda bu adam bu tür hükümleri bilmeyebilir. Bu bilmemesiyle bu şer'i konuların fer'iyatlarındaki bu meseleleri bilmemesiyle bu kişi mazur sayılıyor. Hatta ve hatta bazı büyük meselelerde de olur. Mesela adam Darul Harp'ta Müslüman olmuş. İslam'ı kabul etmiş, tam tevhidi benimsemiş. Lakin zinanın haram olduğunu bilmiyor mesela. Ya da içkinin haram olduğunu bilmiyor. Bu adam mazur sayılır. Fakat günümüz için bu konu tartışmalı olmuştur. Cehaletin bu konulardaki mazereti meselesi. Çünkü günümüzde misalen velev ki kişi Darul Harp'te de olsa İslam şiarlarının çok yaygınlaşması, teknolojinin çok gelişmesi, kişinin herhangi bir mevkide dünyanın başka taraflarına bilgiye çok hızlı ulaşabilmesinden dolayı bazı alimler de özür görmüyorlar. Velhasıl kelam ala kulli hal musannif bu meseleyi yazdığı zamanlarda bu tür durumlar çokça vakı olabiliyordu. Zira farklı beldedeki insanın hani tamam İslam'ı ana hatlarıyla bildi. Hani misalen Allah subhanahu ve teala'yı birledi. Ondan başka bütün batıl ilahları inkar etti. Bu kişi Müslüman oldu. Ama bazı fer'i meseleleri bilmeyebiliyor. Bunları bilebilmesi için bir Müslümana mülazemet etmesi lazım. Yani bir Müslüman buna öğretmesi lazım. Bu tür durumlar olmuyordu. Ha şimdi günümüz içinde böyle diyebiliriz. Böyle bir vaka varsa mesela adam internete ulaşamıyor. Bu tür bir durum bulunuyorsa bu kişi özürlü sayılır. Fakat bilgiye ulaşabilen bir insan tembelliğinden dolayı araştırmaz da öğrenmezse evet yani bu konuda da bu kişi mazur sayılmayacaktır. Çünkü bile bile araştırmayı terk edip dine yüz çevirmiş olur. Böylelikle babu idrakil feriza, farzların idrak edilmesi babına kadar bu dersimizde yeterli olsun. Esselamu aleyküm, hayırlı günler.